Hepimiz günü başarılı bir şekilde geçirecek enerjiye sahip olmak isteriz. Uyanmak ve o gün için heyecanlı hissetmek, başka bir deyişle de yorgun hissetmemek isteriz. Peki ama bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? Bilim kendimizi güçlendirmek için sabahları her birimizin yapabileceği bir şey olduğunu söylüyor. Ve bu şey soğuk duş almak. Kulağa ne kadar basit gelse de özellikle sabahları duşunuzdaki sıcaklığı azaltmak size çok şaşırtıcı şekilde faydalar sağlayabilir. Soğuk su vücudunuza temas ettiğinde yaşayacağınız ilk şey bir şoktur. Bu doğal bir reaksiyon olan hızlı nefes alma ile sonuçlanır. Şimdi hedefimiz kanınızı daha hızlı pompalayabilmesi için kalbinize yeterli oksijeni sağlamaktır. Çünkü soğuk su kan damarlarınızı daraltır ve tansiyonunuzu yükseltir. Aynı zamanda siz daha fazla oksijen alırken beyniniz de daha fazlasını alır. Bu kısmen daha fazla hava almanızın bir sonucudur. Bilimsel araştırmalar duşunuzdaki sıcaklığı azaltmanın ruh halinizi düzenlediği, beyin bölgelerini uyardığını gösteriyor. Kalbiniz kendisine ve diğer iki iç organa daha fazla kan aktığı için daha fazla pompalarken lenfatik sistem metabolik atıkları uzaklaştırmayı ve gerekli besinleri sağlamayı daha kolay bulur. Soğuk duşun size verdiği uyanıklık ve zindelikten tam olarak faydalanabilir ve fiziksel olarak da daha aktif olabilirsiniz. Soğuk suyun bağışıklık sisteminizi de güçlendirici etkisi vardır. Vücudunuz beyaz kan hücreleri üretmek için daha fazla çalışacaktır. Çünkü sıcak kalmanıza yardımcı olan metabolik hız artar. Soğuk duşlara verilen tüm bu fizyolojik tepkiler bir enerji patlaması yaratır ve herhangi bir yorgunluk belirtisini de ortadan kaldırır. Güne hızlı başlamanıza yardımcı olan güçlü bir uyanıklık duygusu hissedersiniz. Aslında soğuk bir duşun reçeteli antidepresanlardan daha iyi sonuçlar yarattığı düşünülmektedir. Peki bu etkileri de duyduktan sonra soğuk bir duş almaya hazır mısınız? Bu konuda yeniyseniz yavaş yavaş şu rutini uygulamaya başlayabilirsiniz. Duşun tüm süresi boyunca suyun soğuk olması gerekmiyor. Aslında araştırmalar küçük soğuk su patlamalarının bile olumlu etkileri hissetmeye başlamanıza yardımcı olabileceğini gösteriyor. 30 saniyeden 2 dakikaya kadar kısa süreler için soğuk sudan sıcak suya geçiş yapabilirsiniz. Bu soğuk su terapisine bir başka pratik yaklaşım sadece 5 ila 10 dakika arasında soğuk bir duş almaktır. Tıp dergileri suyunuzun sıcaklığını 12 santigrat dereceye ayarlamanızı önerir. Zamanla alıştıkça daha da düşürebilirsiniz. Her birimiz suyun ne kadar soğuk olduğunu kendi yolumuzla algılarız. Bu nedenle her zaman rahat derece seviyenizi kendiniz bulmanız doğru olacaktır. Soğuk bir duşun size nasıl fayda sağlayacağından emin değilseniz, en iyi yaklaşımın önce bir doktorla konuşmak, sağlık durumunuzu öğrenmek olduğunu unutmayın. Çünkü vücut sıcaklığındaki ve kalp atışındaki ani değişiklikler sisteminizi ciddi şekilde yorabilir. İnsanlar refahlarını canlandırmak ve geliştirmek için yüzyıllardır soğuk su terapisini kullandılar.
Her geçen gün daha fazla bilimsel çalışma, zihinsel ve fiziksel sağlık üzerindeki olumlu etkileri sayesinde insanlar soğuk duşları daha çok tercih etmeye başlıyor. Eğer ilginizi çektiyse işe yarayıp yaramadığını görmek için siz de birkaç kere deneyebilirsiniz.